Bağışıklık sisteminin aslında beslenmeyle ne kadar desteklendiği ve kıymetli olduğunu biliyoruz. Burada aslında biz hem bireylerin pandemi döneminde bağışıklık sistemini koruyarak destek oluyoruz, hem de aslında sağlık koşulu, mesela tip 2 diyabeti var bireyin ya da bir insülin direnci var. Biz bunu koşulları daha iyiye getirerek aslında bağışıklık sistemini ve COVID'e karşı onları daha hazır hale getiriyoruz. Çalışanların bazıları birebir de sahada çalışmak zorundalar ve karşılaşabilirler virüsle. Biz onların sağlığını geliştirerek aslında burada Covid döneminde de çok büyük destek olduğumuzu düşünüyorum. Önerilerimiz de hep onları destekleyecek ve koruyacak şekilde. O yüzden ben çok mutluyum bunun parçası olmakta. Ben Fit Brokoli ailesinin bir brokolisiyim. Bana kısaca bro diyebilirsiniz.